Çocuklar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır çocuklar. Bilginizi paylaşın, çoğalsın. Bizim sayfamızı da paylaşın. Daha da çoğalalım çocuklar. Bugün neyi göreceğiz? Bugün neyi göremeden önce bugün bir tane misafirimiz var yanımızda. Kim misafirimizin adını alabilir miyim?
Zeynep.
Zeynep. Zeynep diye bir misafirimiz var. Zeynep kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci sınıf.
İkinci sınıfa. Zeynep bugün ikinci sınıflar dersini göreceğiz. Matematikler göreceğiz. Kesirler göreceğiz çocuklar. Kesirler. Öğretmenim bunu biz ilk defa duyduk. Hayır, ilk defa duymadınız. Birinci sınıfta bütünü duydunuz. Yarımı duydunuz. Çeyreği duydunuz. O zaman kesir demek aslında ne demek? Bütün demek, yarım demek, çeyrek demek. Yani paylaşmak demek. Zeynep, paylaşmak güzel bir şey midir?
Aha.
Evet, hı hı değil, evet diyoruz. Paylaşmak güzel bir şeydir arkadaşlar. Hadi paylaşalım bakalım. Öğretmenim, önce bütün yarım çeyrekten bahsetmeden önce bu nedir arkadaşlar? Önümüzde bir tane önümüzde bir tane tabağımız var. Tabağımızı getirelim, buraya koyalım. Tabağımızda neler varmış?
Hmm, çok güzel elmalar varmış.
Elmalar var, portakallar var. Zeynep, bu elma bir bütün mü?
Bütün.
Bütün. Bu elma?
Bütün.
Bu elma?
Bütün.
Bütün. Pardon, bu elma değil, bu portakal, bütün. Zeynep, bu elma nedir şu an? Kesiyorum.
Yarım.
Bu ne oldu? Yarım.
Yarım.
Zeynep, bir bütün elma nasıl oldu? İki tane. Ne oldu?
Ama
Ne oldu? İki tane yarım oldu.
yarım. Ama ona iki demiyoruz.
Evet, iki yarım diyoruz. Ne diyormuşuz?
İki yarım.
Yarım. Zeynep, bir daha kesiyorum. Bir kestim. Sonra duramadım. Bir daha kestim. Eşit kesmem lazım ha bu arada.
Ailelerinizde de öyle yapabilirsiniz.
Evet. Devam ediyoruz. Bu kaç tane Zeynep? Bir bütün elmaydı. Kaç tane elma oldu? Dört tane elma.
Dört tane.
Dört tane nasıl elma bu Zeynep?
Çeyrek.
Çeyrek elma. O zaman yarım, çeyrek ve bütün. Hadi o zaman elmalarımızı kenarıya alalım. İşimize başlayalım. Bir bütün, iki yarım. Birinci kuralımız bir bütün, iki tane nedir? Yarım. Bir bütün, iki yarım. İkinci kuralımız bir bütün, dört çeyrek. Bunu da birleştirebilirsem süper olacak. Hemen bir bütün, bir bütün, kaç çeyrek?
Dört.
Dört çeyrek. Bunu da unutmuyoruz. Devam edelim. Bir yarım, iki çeyrek. Bakalım bir yarım iki çeyrek mi olacak? Bakalım bir yarım iki çeyrek mi olacak? Bu nedir çocuklar? Bir yarım. Okuz pokus.
Bir yarım ne oldu? İki çeyrek oldu. Neymiş Zeynep söyle bakalım. Bir yarım,
Bir yarım, iki çeyrek oldu.
iki çeyrek oldu. İki tane yarım elmamız var. İki yarım bir bütün diyor. İki tane nasıl elma? Yarım elma, gönül alma. Ne yapıyoruz yarım elmayı? Birleştirdik. Ne oldu? Nasıl bir elma oldu? Bir. Söyle Zeynep.
Bütün.
Bir bütün elma oldu. Teşekkür ediyoruz. Dört çeyrek elma. Dört çeyrek elma bulalım bakalım. Hemen dört çeyrek elma. Dört çeyrek elma. Dört çeyrek elma. Dört çeyrek elma. İki yarım elma etti. Ne olmuş? Dört çeyrek, iki yarım elma oldu. Bu da bu kadar çocuklar. Öğretmenim biz bunları zaten biliyoruz. Nereden biliyorsunuz? Birinci sınıftan biliyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Her şeklin yarısını boyayınız. Zeynep bir tane kalem al bakalım. Şunun yarısını boya. Ben de bunun yarısını boyayayım. Baba kız ikimiz de resimde zayıfız mı galiba? Evet, Zeynep yarısını boyadı, ben yarısını boyadım. Aşağıdaki şekillerin çeyreğini boyanın diyor. Zeynep bunun çeyreğini sen boya, bunun çeyreğini ben boyayayım. Çeyrek dört parçadan bir tanesi demek. Ne demekmiş? Çeyrek
Dört parçadan tanesi.
bir tanesi demektir. Sen bunun yarısını boya bakalım. Ben de bunun çeyreğini boyayayım. Bu nedir? Yarım mıdır? Evet, o yarısı.
Hı hı.
Ben de çeyreğini boyadım. Devam ediyoruz kuzular. Çeyreği boyalı olanları işaretleyiniz. Çocuklar bakın bakalım, bir kare çeyreği boyalı mı? Evet, bir tane çeyreği boyalı. Bakın bakalım çocuklar, bir yara bandı. Çeyreği boyalı mı?
Boyalı.
İşte kaldın, boyalı değil. Neden? Çünkü bu parçayla bu parça aynı mı? Hayır, aynı değil.
Hayır.
Birazı yuvarlak gibi. O zaman bu çeyreği değil. Buna bakalım. Bu bir çeyrek midir? Evet.
Evet.
Bu bir çeyreğidir. Buna bakalım. Çeyrek midir burası? Hı hı. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört parça, bir tanesi eşit bir şekilde bölünmüş. Zeynep bu çeyreği midir?
Hayır.
Hayır, çünkü bunu
İçinde kare var.
evet içinde kare var, o zaman olmaz. Buna baktığımız zaman bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş, bir tanesi boyanmış. Çeyreği midir?
Evet.
Ha, yine kaldın. Neden? Çünkü bu büyüklükle bu büyüklük aynı mı? O zaman bu da çeyreği olamaz.
Hayırmış.
Devam ediyoruz. Bu çeyreği olur mu?
Aa.
Bakıyorum. Evet, hepsi eşit bir şekilde paylaşılmış.
Evet.
O zaman bu da çeyreğidir. Gelelim arkadaşlar. Şimdi ise yarısı boyalı olanları işaretleyiniz. Zeynep, bu yıldızın yarısı boyalı mı sence? Bak bakalım.
Boyalı.
Evet, tam boyalı. Bununki boyalı mı sence?
Aa.
Çünkü burası büyük, burası küçük. Şuna bakıyorum. Bununki boyalı mı?
Aa.
Bu da boyalı değil. Şu şekilin yarısı boyalı mı?
Evet.
Evet, işaretleyelim o zaman. Bu şeklinde yarısı boyalı. Bununki boyalı mı? Bu cık yok, hayır. Bu boyalı mı?
Hayır.
Bu bu, hayır bu.
Ha. Evet.
Evet ve bakın çocuklar, bu şekle de dikkat edin. Bu evet dedik. Bunun da yarısı boyalıdır arkadaşlar. Ya öğretmenim bunlar basit, bunlar basit. Evet basit. Aşağıdaki çalışmaları örnekteki gibi yapınız. Kaç ekmeğimiz var? beş bütün ekmeğimiz var. beş bütün kaç yarım yapar? Bölelim, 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 bölelim. iki, dört, altı, sekiz, on. Aha, beş bütün ne oldu? on yarım oldu. Öğretmenim bunu matematikçe nasıl yaparız? beş bütünüm var. Her bütünü yarıma böldüğüme göre beş çarpı iki on eder. Ne olurmuş? on eder. Matematik dilinde de cevabı bu. Şimdi bakalım çocuklar. Zeynep, burada kaç karpuz var?
Üç tane karpuz var.
üç tane karpuz mu var? üç bütün karpuz mu var?
Üç bütün karpuz var.
üç bütün karpuz var. Bütün karpuzdan bize yarım karpuz istiyor. O zaman yarısını bölersem bir böl böl böl. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç yarım yapar? altı yarım yapar.
Altı.
Öğretmenim bunun matematikteki işlemi nasıl? üç çarpı iki. Kaçarlı sayalım? Üçerli sayalım mı?
Olur.
Say, say kız.
Üç, altı,
üç, altı. Ne oldu? altı oldu.
altı.
Ya öğretmenim şunu yarım yapmışsınız da ben bunu değiştireceğim size. Biraz zor yapayım çocuklar. Çeyrek diyeyim. Çeyrek armut. Zeynep, kaç tane tam armut var burada?
Dört.
dört tam armut. dört tam armut. Tam armut demek bütün armut demek. Bir par biz çeyreği istiyor bizden. Çeyrek istediği zaman ne yapacağız? dörde böleceğiz. Eşit bir şekilde böleceğiz. Eşit bir şekilde böleceğiz. Ama bunu eşit bir şekilde bölemediğimiz için her bir tanesinde kaç tane var? dört var. Hemen yazalım. Bunda dört tane. dört artı. Bunda dört tane artı. Bunda dört tane artı ve bunda da dört tane. dört, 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 dört toplama. Dörtlü toplama olur mu? Olur. Veya ritmik sayma yap. dört, sekiz, on iki, on altı.
On iki, on altı.
Ne oldu?
On altı.
on altı çeyrek oldu. on altı ne olmuş?
Çeyrek.
Çeyrek olmuş. Öğretmen biz bunu çarpma şeklinde yapabilir miyiz? Evet, onu da yapabilirsiniz. Onu da burada yapayım. dört çarpı bir tanesi dörde bölündüğüne göre dört. dört kere dört on altı. Yine cevabımız on altı oldu. Devam edelim. Hemen bir tekrarlayalım. Bir bütün iki yarım eder. Bir bütün bir, iki, üç, dört. dört çeyrek eder. Bir yarım kaç çeyrek yarım çeyrek eder? iki çeyrek eder. Bir yarım kaç çeyrek eder? İki çeyrek eder. İki çeyrek kaç yarım eder? Bir yarım eder. Dört, e, dört çeyrek ne yapar? Bir bütün yapar. Bunları unutmayalım kuzular. Öğretmenim bunun işlemleri var mı? Var çocuklar. yirmi sayısının yarısı. Önce yarısını ve sonra da çeyreğini bulun. Önce yarısını. Yarısı. Zeynep bir şeyin yarısını bulmak için ne yapıyorduk? Kaça bölüyorduk?
İki.
İkiye bölüyorduk. yirmiyi ikiye böleceğiz. yirmi sayısında kaç tane ikiye bölersem, kaçla kaçı toplarsam yirmi olur Zeynep? onla onu toplarsam yirmi olur.
Onla.
O zaman bir de öğretmenim bunu matematikte nasıl yapıyordunuz? Şöyle yapıyorduk kuzular. yirmiyi ikiye bölüyorduk. yirmi bölü iki. yirminin içinde iki kaç tane var? Ne yapıyorduk? İkişerli sayıyorduk. Say bakalım. yirmi. Evet sen say.
İki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Elinde kaç var şu an?
On.
on var. O zaman cevabımız nedir?
On.
ondur arkadaşlar. O zaman yirmi sayısının yarısı neymiş arkadaşlar? on. Hadi gelelim yirmi sayısının bir de çeyreğini bulalım. Çeyrek.
Öğretmenim çeyrek denildiği zaman kaça bölüyorduk? dörde bölüyorduk. Kaça bölüyormuşuz? dörde bölüyoruz.
Dörde.
O zaman yirmiyi dört parçaya böleceğim. yirmiyi dört parçaya böleceğim. Bir parça, iki parça, üç parça, dört parça. dört parçaya böleceğiz. O zaman ne yapalım? yirmiyi dörde bölelim. yirmi bölü dört. Zeynep dörderli sayabilir misin? Say.
Aha. Dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi.
yirmi. O zaman kaç oldu cevap?
Beş.
beş oldu. O zaman ne oluyor? beş, beş, beş ve beş.
Beş, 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 beş.
De- devam edelim arkadaşlar.